Evet arkadaşlar, kardeşimle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi beni davet et.
Nasıl davet edeceğim?
Tamam, dur. Ediyorum. Kabul et.
Tamam. Hazır.
Dur, dostluk maçı yapalım.
Tamam. Dostluk maçı, botları kapat ama.
Botları kapatacağım zaten.
Hazır değil mi?
Takımdan ayrıl da. Dostluk savaşı. Arkadaşlar kardeşim Brawl Stars çok iyi bilmiyor maalesef.
Ama daha önce başladım.
Evet. Doğru ama sildim ben. Şimdi bu botları kapat.
Devre dışı bırak.
Devre dışı bırak. Devre dışı bırak hepsini.
Dur, olmadı.
Oğlum tamam. Ben yapayım. Arkadaşlar yani kardeşim birazcık unutmuş oyunu ya. Ya da sen unutmadın, bilmiyorsun değil mi? Bunları falan. Devre dışı bırak.
Yok, daha önce hiç yapmadım.
Devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Tamam, ben hazırım. Ben hazırım.
Tamam, hazır. Ben tekim ama.
İşte ikimiz birbirimize karşı savaşacağız.
Time for trouble.
Bence ben seni yenerim ya. Öyle düşünüyorum.
Bakamazsın.
Tamam, bakmayayım. Ben şunların hepsini alacağım. <laughs> Oğlum. He, oradasın. Yalnız benim 3 tane güç küpüm var. Gel buraya lan. Ay. Oğlum çok iyi oynadın. Ulan o nasıl bir gülüş?
Ya.
Bir tur daha oynayalım ya. Aa, ben Trunk'ı. Değiştir. Değiştir. Tamam, Trunk'ı açıyorum. Hazır.
Hazırım.
Arkadaşlar bir de bu son tur. Siz kardeşimle videoyu ateş.
Değil.
Hayır, sen devam et. Sen devam et. Ben şimdi kayıtları çekeceğim.
Too pretty for
Oğlum saçma saçma gülüşler yapma ya.
8 tane oldu.
Tamam ama benim yalnız 2 güç küpüm var. Benim 1.
Benim bir.
Benim 4 var. Oğlum seni galiba gördüm. Oha!
Şimdi devam edelim.
Evet.
Ama bu çok kısa oldu. Short oldu Oldu.
Ben hayır, şok olmadı. Ben kaydı kapatıyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.